Psikolog ve yazar Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu hayatını kaybetti. Ondan geriye çocukların ve ebeveynlerin yoluna ışık tutan e, bilimsel onlarca eser kaldı.
Tecrübeleri hem kendi hayatına anlam kattı hem başkalarının hayatını anlamlı kıldı. Psikoloji biliminin çınarı Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu seksen üç yaşında hayata gözlerini yumdu. Doğan Cüceloğlu'nun evinde çalışan yardımcı kadın eve geldiğinde Cüceloğlu'nu çalışma odasında hareketsiz yatarken buldu. Hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verildi. Cüceloğlu'nun başında düşmeye bağlı kanama olduğu tespit edildi. Sağlık ekipleri eve geldiğinde Cüceloğlu'nun yaşamını yitirdiği anlaşıldı. Cüceloğlu'nun kesin ölüm nedeni Adli Tıp Kurumu'nun incelemesinden sonra belli olacak.
Daha kendileri olarak yetişmelerine bir katkım olabiliyorsa.
Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Mersin'in Silifke ilçesinde doğdu. Annesini küçük yaşta kaybetti. O gün hayatının kırılma noktalarından biri oldu.
Üç günden sonra birdenbire farkına vardım ki annemi bir daha görmeyeceğim. Annemi bir daha görmeyeceğim. Kaçarak gittim Mukaddem Mahallesi mezarlığına. Annemin mezarının başına tümsek, toprak. Orada ağladım, ağladım, ağladım. Orada böyle şunun farkına vardım. Doğan, kimsesizsin. Ve bir karar vermişim. Kimsesizsin. Ancak insanları memnun ederek hayatta kalırsın.
Başarılarla dolu okul hayatı Amerika Birleşik Devletleri'nde devam etti ve mutluluğa ilk adımı da orada attı. İlk evliliğinden üç çocuğu dünyaya geldi. Çocukları daha çok küçükken onlardan ayrılmak zorunda kalan Cüceloğlu hayatında bir kırılma daha yaşayacaktı. O anları Veys Ateş'in Akılda Kalan programında anlattı.
Ben dört yıl onlardan ayrı kaldım.
Hmm, bilinçli bir tercih.
Ve benim seçimimdi bu ayrı kalmak. Zor benim için bunu konuşmak. Hmm. Ve hala <clears throat> etkilerini görüyorum. Bu yola girmemde de onlara verdiğim acının farkına varmak oldu.
Doğan Cüceloğlu girdiği yolda milyonlara ışık tuttu. Kimi ebeveynler onun tuttuğu ışıkla çocuklarının hayatını aydınlattı.
Bu ülkede doğan çocukların çocukluklarını yaşayabilmelerine hizmet etmek istiyorum. Onların olabileceklerinin en iyisi olmalarına hizmet etmek istiyorum. Bunun da yolu anne babalara ulaşmaktan geçiyor.
Bilimi annelere, babalara, öğretmenlere ulaştırdı. Bunu yaparken belki de aklında hep kendi çocuklarıyla yaşadığı o kırılma anı vardı. Hediye olarak gördüğü anlardan birini yine Habertürk ekranında yaşamıştı.
Elif abla, Ayşen abla, Team Task.
Herkes çok çok seviyoruz. Aslan babam, çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim ya. Yani bu kadar güzel bir hediye olur.
Cüceloğlu'nun onlarca makalesi yayınlandı. yirmi kitabı raflarda yerini aldı.